Altay sonunda annesini buldu ama işler hiç beklediği gibi gitmiyor. Rutkay'ın elindeki koz Altay'ı bitirebilir mi? Videoyu sonuna kadar izle. Teşkilat'ı takip ediyorsanız bir takibinizi alayım. Ben Dizzy. Teşkilat'ın reyting rekorları kıran geçmişini hatırlayın. Bu dizide kahramanlar hep en sevdikleriyle, aileleriyle sınanır. Şimdi o ateşten gömleği giyme sırası Altay'da. Annesine tam kavuştu derken Rutkay Altay'ı en zayıf noktasından vuruyor ve onu imkansız bir kararın eşiğine sürüklüyor. Peki ya Korkut cephesi? Cevher, Korkut'un teşkilatla bağlarının koptuğunu söylüyor ve bunu Dizdar duyuyor. Bu bir taktik mi yoksa teşkilat içinde yine hain rüzgarları mı esiyor? Korkut savunmasız yakalanırsa işler karışır. Altay ve Hilal zorunlu olarak operasyona devam ediyor ama Altay'ın aklı annesinde. Asıl bomba şu, babasının bıraktığı o ipucu. Bence bu ipucu dizinin ilk sezonlarındaki o büyük sırlar kadar şok edici bir gerçeği, belki de şirketle ilgili yeni bir bağlantıyı ortaya çıkaracak. Sizce Altay, annesi için görevi tehlikeye atar mı? Yorumlarda bana ne düşündüğünüzü yazın. Arkadaşlarınızı etiketleyin. Dizi yorumlarını kaçırmamak için hemen takibe alın.